Allah ismi kullanımı bir hayli azaldı. Evden ayrılırken geride kalanlara Allah'a ısmarladık, Allah'a emanet olun derdik. Şimdi haydi ben kaçtım, bay bay, hadi öptüm, kendine iyi bak der olduk. İşe gidenlere Allah işini rast getirsin derdik. Şimdi bol kazançlar der olduk. Şaşırdığımızda Sübhanallah derdik. Şimdi wow der olduk. Başımıza bir musibet geldiğinde Allah'ın dediği olur. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'tan geldik, yine ona döneceğiz derdik. Şimdi hay aksi, bu da nereden çıktı? Bitti, mahvoldum der olduk. Bize iyilik yapana Allah razı olsun, Allah ne muradın varsa versin diye dua ederdik. Şimdi sağ ol diyoruz. Bir işle uğraşanlara Allah kolaylık versin derdik. Şimdi kolay gelsin der olduk. Yeni evlenenlere Allah bir yastıkta kocatsın derdik. Şimdi mutluluklar der olduk. Sınava girecek olanlara Allah zihin açıklığı versin diye dua edilirdi. Şimdilerde başarılar deniliyor. Geleceğe dair planlar yapılırken inşallah, Allah izin verirse, Allah kısmet ederse derdik. Şimdilerde sanki gelecek bizim elimizdeymiş gibi fütursuzca konuşur olduk. Veya umarım, tahminim o ki gibi ne idüğü belirsiz ifadeler kullanır olduk.
Günah işlediğini gördüğümüz kimselere Allah ıslah etsin, Allah affetsin, Allah hidayet etsin derdik. Şimdi lanet okur olduk. Kötü bir şeyden bahsederken Allah korusun, Allah esirgesin derdik. Şimdilerde kapa şu şom ağzını der olduk. Bu listeyi uzatmak mümkün. Sözlerimizden Allah sözcüğünün çekilmesi artık mümince düşünmediğimizi, hayata Müslümanca değil seküler bir mantıkla baktığımızı ele veriyor. Sözlerimizden Allah kelimesinin çekilmesi bir zaman sonra hayatımızdan da bereketin kaybolmasına yol açtı. Şimdilerde mutluluğu Allah'tan başka şeylerde arar olduk. Ama beyhude, ne diyelim, Allah sonumuzu hayretsin.